Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Umut. Bugün Google Play'de uygulamalarınız yüklenmiyorsa yüzde yüz çözüm yapacağım arkadaşlar. yüzde yüz bak, yüzde yüz eminim.
Beni unuttun. Evet, ben de varım.
Evet arkadaşlar, yanımda kardeşim var. Evet arkadaşlar, ee, direkt ayarlar kısmına giriyoruz. Girdik.
Bir dakika.
Uygulamalar nerede? Evet arkadaşlar, uygulamalara giriyoruz. Uygulamalardan orada tekrar uygulamalar diyecek arkadaşlar. Uygulamalardan Google Google Play'i buluyoruz arkadaşlar. Bulalım. Evet arkadaşlar, burada sizde güncellenmemişse yüklenmiyordur arkadaşlar. O yüzden direkt verileri sil yapıp yani yapabilirsiniz arkadaşlar. Benden bu kadar da izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.